Neyse merhaba, ben hemen gireyim ya bu oyuna. Evet, bugün bu oyunu oynayacağız. Annem de buralara girmez umarım. Neyse evet, yaşımızı hemen şöyle kafadan Allahu Ekber atalım. otuz yedi yaptım, kafadan attım. Boş verin. <laughs> Ne yapacaksınız ya? İpucu bilmem bilmem ne. Ay çok güzel. Ay yerim ya. Ay harika ya. Abi biliyorum, merak etme. Ay bilmiyormuşum ya, pardon. Ya unuttum, hayır olamaz. Ay bu arada etraf da çok güzelmiş ha. Ya şarkısı da vallahi ben şarkısını açmak istiyorum. Açtım. Çok da net duyamıyorum ama. Çünkü cır cır konuşuyor. Selamun aleyküm. Evet, selamun aleyküm ve rahmetullah. Öyle miydi ya? Ya ben niye bunu bilmiyorum ya? Galiba kafam fazla basmıyor bu konulara ama. Fazla da emin değilim. Buraya geç, ben para istiyorum. Galiba biraz kafayı yumurttuk ya. Selamun aleyküm. Ay çok güzel oyun. Vallahi Asya ile ben bu oyunu oynamayı çok es yani eskiden çok güzel oynardık. Birinciydim ben burada, birinci. Tam olarak yaklaşık iki saat gözümü bundan ayırmamıştım. Ama annem yoktu, bu yüzden <laughs> bana kızan da yoktu ki. <laughs> Ne kadar annemi e, duyabileceği şekilde konuşuyorum. Maşallah maşallah. Babamın yanında olunca öyle oluyor. <laughs> Neyse evet, şimdi evet. Evet, babam da bu videoyu izleyince. Artık ne haber bilmiyorum. Eh, eh, olmadı ya. Ben bunları hiç unutur muyum? Gel benim, ah unutmuş gibi davrandırıyor. E, yeter ama hep aynı oynuyordu ya. Evet, Jake'yi tamamlamış bulunuyoruz. Oo, kar fırtınası oluyor. P K X'de de kar fırtınası oluyor. Ne kadar tesadüf. Yani bir de bir tesadüf ha. Zıpla şuradan, hiçbir şey unutmadım. Galiba biraz yamukluk var ama kafada. Emin değilim. Ben burada bunun geleceğini bilmiyor muyum? Aa, Jockey'i tamamladık. Gir alttan üstten, yukarıdan aşağıya. Bilmem bilmem bir şeyler işte. O şu tırların üzerinden geçmeyi. Şu polisi Allahu Ekber etmeyi ne kadar özledik ya. Yani cidden ben bir yandan bunun bir yandan da market videosu çekmeyi istiyorum aslında. Çünkü harika. Abim şehir. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Merhaba. Oo. Neden bu kadar kısa oldu? Kafamı karıştırma. Kafamı karıştırma.
Bir anda tren de fırlatıyor. Oo, buzullara bak, buzullara ya. Buralarda hiç unutmadım. Ay çok güzel ya. Ya ben bunu niye sildim? <clears throat> Ya silmemişimdir ki. Ya eski tablette depolama alanına silmişimdir. Ya da yeni tablette yüklememişimdir. Ay ben bundan sonra silmek istemiyorum he. Aa, galiba biraz kötü çarptım. Noel Baba olmuş ya bu. Evet, en yüksek puan yaptım. Selamun aleyküm. Ben burada o kadar fazla karakterlerim vardı. Ah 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 ne kadar. Ah. O kadar fazla şey vardı. Tamam, gerek yok canım benim. Ay ben ne kadar özledim ya cidden. Arkadaş ekle. Aa, arkadaş ekle gelmiş. Arkadaş ekle bana. Ne bir oyuncu etiketi gir. Arkadaşının profili. Ne diyeyim ben? Oyuncu etiketi bilmem bilmem bir şey dermiş. Okudum mu? Bir oyuncu etiketi gir. Şeymoş. Şey. E, Eymoş oldu bu. Ama o zaman Seymos olacak. Seymos. Ara. Hiç de mi kimse? Tam o zaman Elif yapıyorum. Elif vardır ya. Ben ben yapamadım. Ben beceremiyorum. Ben beceremiyorum. Bu ne? Bu ne? Evet, tamam bunlar buydu. O yine karakter gelmiş. Tövbe tövbe. Şuna bak. Ee, Cadılar Bayramı'nda ne geldi? E, Cadılar Bayramı'nda ne geldi? Tamam. Ay kurabiye adam varmış ya. Tövbe estağfurullah. Ya bu jimnastikçi kız. Hatırlıyoruz canım bunları. Bundan bende vardı. Ha bak bu vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Bunu bu bilmiyorum ya. Bu vardı. Bu vardı. Daha bir sürü vardı da. Ben hatırlayamıyor olabilirim. Bunlar yeni gelmiş. Ay ben bunu çok istiyordum ya. Allah demem iyiliğimi versin. Çok istiyordum, hiç alamadım. Hangi güncelleme geldiyse de. Aa balık kafa gelmiş. Selamun aleyküm balık kafa. Ay bak bu da güzel ya. Ay bu gerçek paralıymış bu. Hmm, paket teklifi desem. Ya bu da mı? Görevler? Ha görevler varmış. Tamam görevleri yaparız ya biz. Sıkıntı yoktur. Var, belki de vardır. Ha bu var. Aa yılbaşı şeyleri. Bana yılbaşılı bir şey verdin mi? Biraz pahalı gibi geldi ama. O da yok ki bende. Şu oyuna parayı yatırtırıyorlar mı acaba ya? E aldım ben bunu. Sıfır şey kaldı. Ver artık bir şey bana. Ha aldın mı? He. Allah Allah. Şu şuradan artık. Selam. Ay ne selam aleyküm. Ay çok teşekkür ederim bana bir tane anahtar verdiğin için. Dünyanın en büyük anahtarını vermiş olabilirsin cidden. O zaman niye alındı?
İnceleyeyim mi? Anladım. Galiba anlamadım ama emin değilim. Neyse evet. Bunu da alayım. Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu ne? İncele. E, bu aynısı. E, ben, ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben onu isteyeyim. Ha yüksek puan o kadarmış. Toprun ne ya? Ha ben kaçıncı oldum? Benim adımın tuhaflığı. Ya adı değiştirsene ya. Ya ben bu adı istemiyorum. Ad nerede? Vallahi şu adlar da. Adı galiba hiç bulamadım ya ben burada. Ad nerede nerede? Ya bana söylesenize ya onu. Ya da ben beceremiyorum. <clears throat> Neyse hadi başla. Vuu, vuu. Bir şeyler yapıyor. Biraz şarkıyı dinleyeceğim ya ben. Dinleyemiyorum ki. Neyse daha sonra dinlerim çünkü ben cır cır konuşmam lazım. Allah bu da yanaştı ya. Alt tarafı iki saniye sonra çarpıştık ya. Ya keşke oradakini alsaydım. Ha, buzluydu bir de. Acaba ne olacaktı? Ben de bilmiyorum, ne kadar tesadüf ya. Ya öldüm. Ne kadar kötü bir ya da garip bir ölme biçimiydi ya. Ver artık. Merhaba ben. Ben benle tanıştığım için o kadar mutluyum ki inanamazsın. Ya burada şeyler kazanmak zor oluyordu. Anahtar kazanmak zor oluyordu. Onlarla bir şeyler bir şeyler alıyorduk değil mi? He hatırladım hatırladım ya. Hatırladım yani. O çok büyük bir para birimi verdiğiniz için aşırı derecede teşekkür ederim. M C gir bir yere. Allah Allah. Bu ne? on beş kez zıplamamışım. Hemen on beş kez zıplayayım. bir, iki, üç, dört, çarpma. beş, altı, paralar gidiyor. yedi, sekiz, tamam olmuş. yedi kere zıplamam gerekiyordu ya, değil mi? Hemen hemen bu da son yapışımız olsun, ondan sonrasında bak kesin buradan tren. Ay, ya kesin demiştim ama. Oo, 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 merhaba. Merhaba canlar. Zıpla zıpla zıpla. Oh, geç şuraya. Buraya da geç. Orası eksik kalmasın aman. Ama şimdi bu para birimi eksik kalırsa çok kötü olur he. Ha, ha, abam, abo abo abo. Bu videolarda da nedense bazı, yani bazı videolarda derken artık nedense Derya ve Çiğdem biraz az oldu gibi geliyor bana. Eskiden çektiğim Derya ile Çiğdem'in videolarını yükleyebiliyorum ben. Yani o kadar da eksi, eksi, eski değil, abartmayın da.
Ya ben P K X'i biraz az mı oynuyorum ya diye düşünüyorum şu anda. Bu arada bu videoyu izleyenler sakın benim Spray Force bilmem bilmem ne İngilizcem de hiç kaliteli olmamıştır. Neyse işte bunu oynadığımı düşünmeyin. Daha yeni yükledim ben. Sonra video çekmeye başladım. Yani video çekmeye başladım derken çok güzel bir giriş buldum. Onu da beceremedim yapmaya. Gözlerim hediyelere takıldı. Hediye istiyorum ben. Gözlerim hediyeye takıldığı için ne yapayım? Ha, gözlerim hediyeye takıldı. Onu yaparken o da gitti. Neyse arkadaşlar. Eee ee, hı. Hı. İşte parayı harca da harca. E, tamam yirmi dört tane oldu. O bu arada ben size bir tane sır vereyim. Ya da vermeyeyim. Aboneler ve bu videoyu izleyenler artınca vereyim. Çünkü aşırı güzel bir bilgi. Yani o kadar güzel bir bilgi ki anlatamam. Neyse bu da anca yemeğini yesin, nasıl bitirdi ya onu. Neyse evet arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Başka zaman, başka gün, başka hayat dilimi, başka hayat zamanı. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben ne diyorum ya? Of neyse hadi görüşürüz ya. Ciao.